Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir matematik yazılımı olan Wolfram Mathematica'dan bahsedeceğim. Hemen sitemize giriş yapalım vakit kaybetmeden. Gördüğünüz gibi Mathematica yazdım ve ilk siteye girdim. Önce Mathematica'nın ne olduğundan biraz genel bir bilgi vereyim sizlere arkadaşlar. Wolfram Mathematica bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Stephen Wolfram tarafından piyasaya sürülüyor. Bugün birçok bilim dalında vazgeçilmez bir program ve çokça kullanılıyor arkadaşlar. Alanı çok geniş. Normalde kendi el emeğinizle yapmanız, yaptığınızda birkaç gün süren bir işlemi birkaç saniye içinde yapabiliyorsunuz. Ve inanılmaz bir kolaylık sağlıyor sizlere. Ee, öğretmenler açısından bakacak olursak da öğrencilerin görsel hafızasını da öğrenmeye dahil ettiğimiz için çok e, iyi işlerde çıkarabiliyoruz yani. Hemen buradan sitemizi biraz tanıyalım. Genel bakış diyor. bin dokuz yüz seksen sekiz yılından bu yana olduğu için dalları da çok fazla genişledi arkadaşlar. İlk çıktığından bugüne yaklaşık otuz üç yıl geçmiş. Ve her geçen güncellemede de kendini geliştiren bu uygulama. Yani video izlediğiniz tarihe göre de farklılıklar gösterebilir. Mesela en çok en son on ikideki on ikinci sürüm çıkmış ve yenilikleri burada anlatıyor bizlere. Öne çıkan on iki matematik, matematik alanı diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sembolik ve sayısal hesaplama, kalkülüs, cebir, dışbükey optimizasyon, çekirdek görselleştirme, grafikler. Tabii ki sadece sayısal değil. Mesela coğrafyada grafikler çok önemli. Veri bilim hesaplama, görüntü, ses, makine öğrenmesi, gerçek dünya sistemleri birçok alanda kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok geniş bir uygulama. E bu kadar geniş olduğu için tabii de öğrenmesi de biraz zor. Çünkü bir, bir dil, yani bir yazılım dili Mathematica. Onun için buradan da öğrenebileceğiniz kaynaklar var. Eğer ilgilenirseniz çok iyi işler çıkarabiliyorsunuz. Ee, uygulamamız ücretli. Gördüğünüz gibi sadece eğitimle değil, sanayi, hükümet <laughs> gibi birçok alan da var. Dediğim gibi alanı çok geniş arkadaşlar uygulamanın. Ee, ücretlerine kadar bu şekilde göstereyim sizlere. Biz şu an bu videoda deneme sürümünü kullanacağız. O ücretsiz on dört günlük bir kullanım veriyor sizlere deneme için. Ama normalde gördüğünüz gibi klasik en fazla tercih edilen masaüstü sürümü yüz on sterlin yazıyor. Bugünkü kurla yaklaşık e, bin üç yüz yirmi lira falan yapıyor. Evet, biraz bayağı fazla ama tabii ki sizin kendi alanınız ve yaptığınız işe göre de değişik, değişiklik gösterebilir. Onun için hemen biz bir deneme sürümünü göstereyim sizlere. Buradan ürün ve hizmetlerden girdim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi deneyin dedim.
Buraları hızlı hızlı geçelim. Zaten diyor daha önce bir hesap açtığın için seni diyor direkt ağa yönlendireyim diyor. E, isterseniz buluttan direkt, yani tarayıcınızın üstünden uygulamaya erişim sağlayabiliyorsunuz. İstersen, isterseniz de masa üstüne indirebiliyorsunuz. Biz hiç vakit kaybetmeden hemen bulut üstünden uygulamaya erişim sağlayalım. Biraz bekliyoruz. Ve yeni bir sayfa açalım. New Notebook diyor arkadaşlar burada. Sayfamız bu şekilde geldi. Eğer hiçbir şey bilmiyorsanız, ilk defa uygulamayla karşılaşıyorsanız gördüğünüz gibi şurada started diyor, yani başlarken diyor. Birçok video var arkadaşlar. Buradan videoları şimdi açmayayım. Belki video donabilir yükleme yaptığı için. Buradaki videolardan istediğiniz gibi kendinizi geliştirebilirsiniz. Hepsi ücretsiz buradaki videoların. Biraz ben matematikadan bahsedeyim sizlere. Hangi alanlarda kullanılıyor? Matematikadaki veri analizi, fonksiyon grafiklerinin, animasyonların elde edilmesi, olasılık işlemlerindeki zenginlik, fizik, kimya, biyoloji ve mühendislik çeşitli uygulamalarda çok iyi sonuçlar verebilen bir uygulama. Bunun için de çokça tercih ediliyor. Görüntü işlemede, grafikte, bilim dallarında her türlü hesaplama ve grafik alanında Mathematica kullanılıyor arkadaşlar. Kısacası Mathematica her türlü hesaplama işlemleri için yüksek seviyeli bir sembolik programlama dili arkadaşlar. Daha fazla lafı uzatmadan hemen ne işe yarıyor gösterelim. Şuradan gördüğünüz gibi hesap makinemizi açtık. E, Mathematica için bazıları modern bir hesaplama makinesi diyor. Aslında çok güzel bir tabir bu. Çok güzel tanımlıyor aslında. Hemen basit örnekler yazalım. Sinüs dört x'in integralini alsın bize uygulamamız. Sinüs dört x yazdıktan sonra Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar integralimizi verdi. Eksi bir bölü dört çarpı cos dört x artı c bir diyor. Şimdi çok basit bir e, integral olduğu için e, bunu size e, kolay gelmiş olabilir. Şimdi ne işe yaradığından bahsedeceğiz biraz. Şuradaki step by step'e basarsanız birinci adımda diyor sen düzgün yazamadın. Bu şekilde yazman gerekiyordu diyor. Gördüğünüz gibi dx yani diferansiyel demiş. Bir sonraki adıma geçiyoruz. U dönüşümü yapmış. Bu şekilde devam ediyoruz. En sona gelelim. Hepsini göster dedim. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde vermiş. Buradaki dönüşümleri de görüyorsunuz. Şimdi asıl olayına gelelim. Grafik oluşturma. Eğer şu full Wolfram'a basarsanız şurada gördüğünüz gibi bir yükleme yapıyor arkadaşlar. Uygulamanın bence en güzel tarafı bu. Hemen sizlere gösteriyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, hesapladı. Bunun üstüne de grafiklerini çizdi. Bu grafikler sinüs dört x'in e, radyan grafikleri ve bu şekilde de şuradan azaltıp e, arttırabiliyorsunuz. Grafiğin açısını, verilen değerleri arttırıp azaltabiliyorsunuz. Hemen yeni bir örnek girelim. En alta gelip hemen şuradan yeni bir yine bir integral yapalım. Ee, bu sefer biraz daha düzgün yazalım. Ee, x kare artı altı diyelim. Kapatalım. Bu sefer dx yazalım. Enter dedim arkadaşlar. Bakalım bize ne verecek. Gördüğünüz gibi integrate dedi. Ee, x küp bölü üç artı altı artı c bir. Gördüğünüz gibi buradan yine adımları görebiliyoruz. E bir de arkadaşlar bu takılmanın sebebi buluttan kullandığımız için de olabilir. E normalde belki takılmaya da bilir yani. Gördüğünüz gibi bu şekilde adımlarımız gösteriyor. Şu ikinci ne diye soracak olursanız arkadaşlar bu biraz daha derinlemesine girdiği için çok girmek istemiyorum. Video çok uzayacak. Bu bir tanıtım videosu olduğu için çok girmek istemiyorum. Eğer ilgiliyseniz bunlara da bakabilirsiniz. Bu sefer e, tekrar şeyine bakalım. Grafiğimize tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar grafiğimiz geldi. Düz bir çizgi elde ettik. Burada da değerleri gözüküyor. Hemen yeni bir son bir örnek daha yazalım. Bu sefer biraz e, karıştıralım işi. Daha güzel bir görsel elde etmek için. X kare artı e, ne desek y kare diyelim tabi. Direkt enter dedim arkadaşlar. Bizim için düzenliyor zaten. Diferansiyel yazmadım. Hemen adımlarına bakalım. Gördüğünüz gibi diferansiyellemiş. Sonraki adım dedim. İkiye ayırmış. Hepsini göster dedim şu an. En sonunda da bulmuş arkadaşlar. Bu donmalar için kusura bakmayın. Normalde bu kadar donmuyordu ama bilmiyorum neden böyle oldu. Bu sefer grafiklerine bakalım.
Evet arkadaşlar, göstermek istediğim şey aslında buydu. İki tane girdi verdiğimiz için biz programa üç boyutlu bir grafik elde etmemiz gerekiyordu ve ettik. E, elde ettik. Gördüğünüz gibi şu grafiği çizmek e, normalde yani çok zor. Ama gördüğünüz gibi birkaç saniye içinde bize bu uygulama bu grafiği verebiliyor. Ve gördüğünüz gibi hangi alanlarda daha yoğun, hangi alanların daha az olduğunu da görebiliyoruz bu şekilde. E, bunu mesela coğrafya yazılımlarında da kullanabiliyoruz az önce gördüğünüz gibi. Matematik böyleydi arkadaşlar. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Kusura bakmayın takılmalar için, ben bu kadar beklemiyordum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, eğer yorumlar kısmında da sormak istediğiniz sorular olursa cevaplarım elden, elimden geldiğince. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.